bin sekiz yüz elli kilometrelik güzergahıyla dünyada bugüne kadar gerçekleştirilen en uzun ve taşıma kapasitesi en yüksek doğalgaz boru hatlarından biri TANAP. Tarihi proje bundan tam sekiz yıl önce İstanbul'da atılan imzalarla hayata geçmiş. Türkiye ve Azerbaycan ilişkilerini stratejik boyuta taşımıştı. Trans Anadolu Doğalgaz Boru Hattı Projesi Hükümetler Arası Anlaşması sekiz yıl önce imzalandı. İstanbul Beşiktaş'taki Başbakanlık Çalışma Ofisi'nde atılan imzalarla sadece yedi milyar dolarlık bir yatırım hayata geçmedi. Bir yandan Avrupa'nın enerji ihtiyacı güvence altına alınırken diğer yandan Türkiye'nin stratejik konumu bir kez daha ön plana çıktı.
Besmele'yi çekerek basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Anlaşmayla Türkiye'de doğalgaz ihraç ettiği ülkeleri çeşitlendiriyor, seçeneklerini artırıyordu. Tarihi projenin temeli ise on yedi Mart iki bin on beş tarihinde atıldı. Ana boru hatlarının yüzde sekseni Türk üreticiler tarafından karşılandı. Kara inşaatında da pek çok yerli firma yüklenici olarak yer aldı. Gayri safi yurt içi hasılaya iki bin yirmi dokuz yılına kadar otuz yedi milyar dolarlık katkı vermesi beklenen proje Aralık iki bin on dokuzda tamamlandı. Projeyle ilk aşamada yılda on altı milyar metreküp doğalgaz akışı sağlanacak. Türkiye TANAP vasıtasıyla yılda altı milyar metreküp doğalgaz alımı yapacak. on milyar metreküp ise Avrupa'ya ulaştırılacak. İlerleyen dönemde hattan yıllık akışın otuz bir milyar metreküpe çıkarılması planlanıyor.